Bakta kalıyor bazen, vurmuyor vurmuyor.
Nazar ediyoruz ha. Hadi bu sefer olacak olacak inşallah.
Nazarlara geldik, nazarlara. Nazarlara geldik, nazarlara.
Vallahi nazarlara geldik.
Hadi inşallah.
Bir okuyup üflemek lazım.
Evet.
Ya en sıkıntı harita bu zaten ya. Bak çok oluyor burada.
Aramızda acı var mı?
Yok.
Abi dü- dünden halliceyim.
Yok.
<laughs>
Ben de alkol alıyorum.
Geçmiş olsun.
<laughs> O yüzden de. Yok lan vallahi daha şimdi açtım ha.
Vallahi dünden halliceyim.
Baktım dolaba soğuk bir şey yok.
Baktım win gelmiyor. Çareyi orada arıyor ne? <laughs>
Çare gelme.
Yok lan soğuk bir şey aradım da bulamadım.
Aşağı mı gittik gene? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunda benim yapacak neyim var? Neyim var? Ben mühendis miyim? Dört kişiyi birden. O ne lan? Sizden farklı yedi sekiz tane ses alıyorum.
Adam sandım.
Vallahi ben de almıyorum değil yani.
Şuradalar.
Bak var demek ki.
Ama ama silah bulamadım, o ayrı mesele daha.
U M P'm var. Oynarım.
Adam indi yanıma.
Çatıya bir yeni indi. Nereye gidiyor lan? Adam daha yeni geldi ha. Adam nereye gidiyor? Adam geliyor. Aa, merhaba. Bir bombam olsa var ya. Sol pencereden bakacaklar. Şu pencereye odaklan.
Düşman görüldü.
Adam orada.
Buraya odaklanacağız da gülüm, bende hiçbir şey yok.
Orada abi. Arka evleri lootla abi, arka. Biz buraya bakıyoruz. Yalçın çekil.
Tamam buldum bir şeyler.
Yalçın çekil.
Yalçın.
Tamam baygın. Gel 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 gel.
Gel Yalçın buraya.
Koruyorum Yalçın gel. Haso şurada bayılttım. O...
Düşman görüldü.
Aha bitirdi. İyi.
Aldım.
Soldan da ses geldi abi. Ayıktın mı?
Geldi. Hı hı.
Çok soldan. Bu, bu grup bitti mi?
Karşı evler bitti. İki kişi.
Tamam. Çatıda bitti zaten. Abi bitmemiş herhalde. Bana biri denedi. Bu ne lan, her yerde ses var. Abi bir kişi kalmışlar. Bir kişi kalmış. Adam üstümde. Mermi attı yine.
O evde mi?
Evet evet, reload attı.
Geldim. Beyler bize oynayın.
Cover koydum. Cover koydum merdivene.
Hoppa başka yerden sıkıyor bana.
Abi gördüm.
Dışarıdan biri sıkıyor.
Şurada abi. Üstü, üstümüzde alak ama abi.
Nerede?
Üstümüzde bak orada bakıyor abi. Kafası. Süper. İki kişiler abi.
Baygın.
Abi merdivene lav attı yukarı çıkmamam için.
Aynen.
Pompalım var abi. İstersen bir basalım üstü bitirelim. Kafamız rahat etsin.
Hadi gel.
Dur dur ben de geliyorum.
Burada burada. İşte pompalı ya, ben sana söyleyeyim mi? Beyler karşı binada iki kişi, ben bir kişi baydım onlardan.
Tamam abi.
Bir loot yapmamız lazım ama.
Beraber beraber basalım.
Tamam.
Adamların lootundan da haber.
O basmakla olmaz. Şu ben silahımı değiştireyim mi?
Ben bir A K M M dört mü abi? Ona göre alacağım.
Al, fark etmez, ben aldım alacağım.
Tamam abi. Ben de aldım. Mermi lazım mı?
İki tane eşyası var.
Şu pencere. Solda.
Aynen iki kafa vurdum da.
Şu köşede. Bakıyor. Bas.
Aldınız mı buralara?
Bir baygın var abi. Bir baygınları var. İki kişiler bir baygınları var. Oynarsak çok iyi olur.
Nerede? Karşı ev mi?
Bura abi.
Bilmiyorum ama ben de can yok. Can yok.
Abi senin için bir sargı saklayacağım.
Sargı basıyorum.
Merdiveni tutup kilitleyeceğim abi bunları. Kilitledim merdivenleri bende. Merdivenler. Soldan da ses geliyor. Abi karşı aynı taktik.
Ben de geldi.
Tamam geliyorum ben.
Lav var lav var lav attı bir yere.
Abi şurada şurada şurada.
Gel.
Aynı taktiği yapmışlar. Gene yan eve geçmişler abi.
Yan eve mi?
Aynen.
Tamam.
Kendini bombaladı.
Bomba geldi lan ya.
Kendini bombaladı. Kendini bombaladı. Basın şurayı.
Hayır bizim adam attı bombayı ya.
Basın şurayı. Basın orayı. Bas bas. Sakin ol bas.
Gelin gelin.
Hala öbür üstümde. Orayı lootlayın gelin abi. Hala üstümde saklanıyor. Dördümüz birden basacağız.
Bekle. Bekle. Bekle.
Tamam. Abi ben sağ oynayacağım. Ben in çıkar çıkmaz sağ oynayacağım.
Tamam hadi gelin. Bende can yok. Ben
Bir kişi daha var o zaman.
kaldırıyorum, bekle.
Tamam. Aa, Yalçın.
Zaten canım yoktu.
Duracı atma şimdi seni bırakmasın.
<laughs> Bir kit çıktı bundan. Bundan bir kit çıktı.
Dikey olan var mı?
Yok abi.
Görev var.
I got supplies.
Görevden sonra vereceğim.
Bak işte ben aldım yanlışlıkla şuraya bıraktım biri. Lan.
Kit var mı? Eyvallah.
Bıraktım.
Dikey olan var mı? Dikey tutamak.
Yok abi bakıyorum.
Dur şimdi ki.
Susturucu otomatik var burada, kullanırım diyen varsa.
Görev var biliyor musun?
beş elli altı eksi olan.
Ya kom Aa,
Görevden sonra vereceğim.
Abi drop çok yakın abi.
I got supplies.
Ve açıkta abi.
dikey at. Abi orada bak dikey.
Nerede? Kaç numarasın?
İşaretledim.
Heh,
İşaretledim abi.
tabii tabii.
Abi drop çok yakın ve eee, kav şey drop'u kesebiliriz abi. Hiç almasak bile kesebiliriz.
Nerede?
Benden tarafta abi. Çok açıkta drop abi.
Keselim.
Bu drop'a kesinlikle gelen olur abi.
Beyler hep beraber oynayalım.
Tamam abi. Ben yattım buraya, bekliyorum abi. Drop'ta adam var.
Alan dışıydı ama.
Drop'ta adam var. Abi adamlar drop'tan buraya gelecekler. Hiç istersen oynamayalım.
Bekle. Aynen. Bekleyin. Kendisi de göstermeyelim.
Tamam abi, ben cover'ımı koydum. Abi soldan biri yanaşıyor. Bak bak bak.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Daha düşmedi mi o adam ya?
Aldınız mı onu? Yok.
Evet.
Abi sağ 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 sağ. Oo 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 oo.
Bitti bitti.
Sağdan yedim. Çok uzak. Rahat oyna. Çok uzak. Gördünüz mü adamı? İki ev arasında. Kulübenin arka tarafına kalıyor.
Göstermedi ya.
Kulübenin arka tarafına kalıyor.
Burada bir ses var.
Lan lan lan. Bunlar ne?
Abi bura tehlikeli sıkıyor. Yalçın sağa doğru açılıyor adam. Alana girmek için sağa doğru açılıyor. Şu noktadan gösterebilir.
Neresi orası?
Tepeye oynayacak büyük ihtimal abi.
Beyler.
Abi arka tarafın.
Tepe oynayacaksa biz de şeye girelim. Miskent'e girelim. Gelin.
İşte geri dönüyorum ben.
Ö- Aynen orada karşılayalım bunları.
Dön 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 dön. Ben bakarak geliyorum. Dön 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 dön.
Dön dön sen de gel direkt.
Geliyorum geliyorum. Tepeden şuradan açılacaklar büyük ihtimal.
Sağımızda rampa var.
Düşman görüldü.
Cover'ı koyalım oraya.
Orada karşılayalım.
Duvar markajı yapıyorum abi. Evlerden geri çekilebilir çünkü. Ya çok kolay düştüm ben. Bu kadar kolay düşmemem gerekiyordu benim.
Adam iyi sıktı ya. Direkt kafa vurdu herhalde.
üç tane yedim ya.
Önümüze drop düştü. Muhtemelen drop oynayacak bak şurada.
Enemies ahead.
Kilisenin oraya.
Kesiyorum abi.
Biliyorsunuz mu?
Geliyorum abi. Öndeyim. Sol beni tedirgin ediyor şu anda. Beni bayıldı.
Beni de arka tedirgin ediyor.
dört x scope isteyen varsa verebilirim.
Yok şu anda gerek yok da.
Abi arkası temiz duruyor. Bakıyorum.
Drop'ta ama bir hafif kasmam var. Drop'ta mı? Drop temiz. Oynayayım mı drop'a?
Benim de kasıyor şu anda.
Drop oynayayım mı?
Gülüm ee, bence bir tık bekle.
Tamam abi. Kit fazlam var. Kit isteyen varsa verebilirim.
Ulan birisi, birisi burada sürünüyor ha.
Bu kayaların arasında adam olabilir. Dikkat edin.
Drop'talar abi. Drop'talar.
Arkadan biri sıktı.
O zaman sola açılalım. Drop almıyorum.
Alma alma.
Tamam, sola açıldım abi.
Gruba çok yakın oynarsak.
Cover koyacağım.
Şu taraf var mıydı?
Watch out!
Orayı görmedim işte. Cover koydum oraya.
Burada adam olabilir ama.
O beni bayıltan tek oyuncuydu. Nereye kayboldu acaba?
Alana doğru kayalım artık ya.
Oo, oo, oo. Bak bu beni çok şevke getirir.
Ya o zaman.
Avuk avuk. Avuk avuk avuk. Bu beni bir tık şevklendirebilir.
Marked a location.
Az önce bir kişi şuradan sıktı bak.
Enemies ahead!
Bak bakıyorum abi.
O taraftan.
Ses silah sıkmalar var da yer bellisi yok. Bakıyorum köp girdim alana ben.
Alana girelim de böyle. Alana gidersek çözeriz ya. Adamlar o taraftan gelirse eğer.
Hmm, alana uçladığımız için bir tık rahatız. Rahatlığım var şu anda. Köprü kanalında savaş olur büyük ihtimal.
Boostlarınızı basın. Varsa. Beyler dört kişi kaldı. Şey altı kişi kaldı.
Abi abi fight öbür tarafta dönüyor. Şu noktanın arka tarafında dönüyor büyük ihtimal.
Öbür taraf derken o tarafta aynen.
Fight orada dönüyor abi.
Muhtemelen.
Abi Point'in bir öbür tarafında ya.
Evet evet evet. Oynayın abi. Arkalayalım. Oynayın. Oynayın. Adamlar birbirine girdiler. Oradan iyi bir leş çıkar bize. Büyük ihtimal orada ikili evler var ya.
Ya sıra.
İkili evlerde dönüyor fight. Yüklen abi yüklen. Hiç hiç sağ sol değil.
Aynen.
Direkt burada. Bütün takım burada. Bütün fight. Oo, çok güzel fight dönüyor burada.
M yirmi dört mü?
Adam önümde. Adam önümde.
Sen nereden sıkıyorsun lan?
Alan dışında. Bir grubu bitirdim. Bir grup bitti. Ev grubu kaldı. Alan dışılar.
Çok iyisin.
Alan dışılar ev grubu kaldı. Alana geçiyor. Abi cam basıp hareket edecek. Bir kişi kaldı. O da evde. O da evin içinde olabilir.
Alana da biri baksın.
Adam muhtemelen o killini bize vermeyecek o zaman.
Alana da bakın temki, temkinli olun.
Ağaçtakini, ağaçtakini aldınız değil mi?
Aldık aldık. Yok almamış. O kaldı o kaldı. Sadece bu kaldı.
Düşman görüldü.
Tamam bekleyin.
Abi dur.
Açıkta bekleyin. O killini vermeyecek bize.
Ben ben alacağım ama. <laughs>
Helal olsun. Eninde sonunda.
Hiç havacımam hiç hiç.
İğne deliğinden vurdum orada var ya.
Ben yakalayamadım.
Ya hiç göstermiyor adam.
Vallahi.
Tek tek attım ya. Spreyi de kaçırıyor adam çok ince.
İyiydik.